Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yanımda Efe ve kardeşim var. Geçenki videoya yorumları okuduydum. Yorumlarda başarılı video demişsiniz. Buna sevindim. Bir de Efe'nin kanalına da abone olursanız sevinirim. Şimdi biz
Evet arkadaşlar, bugün Bingöl'de tek hesaplaşma atacağız.
aynen kanka. Bu videonun diğeri gelmesi için yine 3 like istiyorum. Hadi başlayalım.
Verin.
3 like verdiğiniz için bir tam veriyorsunuz yani, buna seviniyorum.
Sesiniz çok az geliyor Berkay.
Duyuyor musun kanka?
Team olup en son birbirimizi öldürelim, okey?
Tamam. Sıkıntı yok kanka.
Kanka arkamda buradayım.
Ha pardon kanka, pardon. Ulti dolduracaktım kanka sadece.
Kanka öldüreceksin Berkay ya.
Kanka Turel'i bu sefer ben yapayım dedim.
Sen kışkırtmayı göreceksin arkadaşlar. Berkay bir like'tan 2 dolar kazanıyor. Hepsi yalan da öbür videoda Berkay'ı trolledim. Eğer daha fazla troll vermesini istiyorsanız like atın. Bu video 3 like olursa bir troll gelecek Berkay'a. Tamam mı Berkay? 3 like gelir.
Tamam. 4 like diyelim kanka ona. 4 like atarsanız yenisi gelecek. 3 like atarsanız yeni bölümü gelecek.
Kanka çok güzel hareketler yaptım.
Kanka ben 8'im. 8 kanka.
Ben daha büyüküm. Ulti kasacağım, ultim yok.
Kanka bak troll yaparsan buradan.
Gerçekten ultim yok.
Kanka benim de.
Lan ultim yok, ultim. Abi yalan mı söyleyeceğim? Lan ultim yok Berkay.
Tamam kanka. Şuraya geçelim kanka.
Dolduruyorum. Canım bir dolsun. Sonra artık çok azıcık kaldı Berkay.
Kanka bak. He kanka. Trole başladım şu.
Orada bu var, bu. Bak bu var.
Lan ben orada değilim ki, alttayım şu an.
Öldüm ben.
Aa kanka yendim.
Evet, yaptığından dolayı bir öç almayacağım. Ben öç almayı sevmem. Bu arada hemen usta ölmüş.
Tabii canım.
Usta bir Eylül ölmüş hemen.
Aynen.
Hadi Berkay hemen hazır verin direkt.
Tamam kanka.
Berkay Eylül yanında mı?
Evet.
Ha tamam, yanında olmasa.
Kanka savaşçı seçiyor.
Eylül hazırı ver.
Hazır verdi.
Şimdi bakın babanız nasıl oynayacak.
Tabii canım. Şimdi daha demin birinci olduğundan babanız oldu.
Ya Eylül oynayamıyor bu oyunu ya. Kanka hemen bir kişi
Kanka Eylül daha demin benim
Kanka onu ben alacağım.
canımı azalttı. Öldürdü.
Eylül bu bir kardeşimin acısını alacağım senden.
Al kanka al.
Git lan.
Al.
Buradasın biliyorum. Aa, sıkıştın.
Acaba ne seçsem?
Aa, ağla.
Oha! Onu öldüren Crow oldu, bot 5.
Ağla Eylül ağla. Ağla Eylül ağla. Kanka intihar ediyorum ben.
Tamam kanka tamam.
Kanka intihar ediyorum. Öldür beni Crow. Kanka senin öcünü aldım Eylül'den.
Eylül de cin olduğundan he. Yani birazcık
Aksesuar kullanılma kullanılmasın mı?
kullanılsın kanka.
Hazır verelim. Berkay Eylül'e dalıyoruz.
Yok kanka ya. Herkes normal oynasın işte.
Kanka o zaman sonu beklemek de yok.
Tamam.
Tamam bana hava hoş. Ben bro'mu seçelim. Alevli kanka altımdasın.
Kanka gördüm. Bir kutu yaptım ben.
Hop. Hop. Hop.
Oo kanka nasıl proluk?
Bak. Sıkıştırmasana. Lan niye ultimi kullandı bu aksesuarım işte? Görmüyor muyuz sanıyorum biraderim. Oo iyi kesti. Hayatımda ilk ve son kesişim olacak. Orada benim.
Orta senin mi kanka?
Hayır, hayır, hayır. Hayır. Eylül vurma, Eylül. Boşa öldüm.
Kanka kim aldı seni ya?
Bir
Usta.
Bot gibi oynuyormuş. Sana demiyorum, Eylül'e diyorum burada kanka. Üstüne almadıysan alınmadı.
Sen bir buraya gelsene ya. Heh, şöyle.
Abi alırsın kanka, intihar et, intihar.
İntihar mı etsen? Tamam.
Ultini oraya. Ya ultini atsana, ne kesmeyi al, öldün.
Tamam, ölmek istiyorum zaten. İntihar et dedin ya.
Hadi hazırı ver, hazırı ver, hazırı ver, hazırı ver, hazırı ver, hazırı. Bu arada arkadaşlar 10 milyon trilyon, eğer arkadaşlar 1 milyon like gelmezse video yarına kadar Enes Batur'u geçmezsek Berkay kanalı kapatıyor.
Hayır. Ya şey. Ben
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Bu sözlerimize burada kalır. Evet, hazır ver Berkay.
hazır veriyorum, dur kanka. Verdim.
Yarına kadar Enes Batur'u geçemezsek ve 10 milyon trilyon like gelmezse kanalı kapatıyoruz.
Yok kanka, kapatmayacağım ben yine de. Hadi kanka Eylül hadi.
Usta bir hazır ver, hazır hazır ver.
Hadi. Hadi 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 Eylül hadi.
Usta bir hadi.
Hadi.
Usta bir 10, 9 tamam.
Seni bekliyoruz kanka şimdi.
Ben yapacaktım da bir video boyunca başlatmayacaktım da acıdım sana. Hadi video çıksın, hadi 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 video.
Aferin.
Ben ortaya alıyorum direkt. Orta mis gibi. Çok ortaya aldım. Hadi geçmiş olsun size. Oha, ortayı aynı anda alıyorum. Berkay geçmiş olsun. Ay Eylül aldı. Helal Berkay. Berkay geldi kay.
Oo, orta benim kanka.
Hop, ağzının ortasına vururum böyle öldürürsün. Ama hiç beklemiyordum değil mi? Ben bu onun oraya ultisini attığını gördüm. Bana attıysa sana şans oldu. Ben intihar ediyorum.
Evet.
Hop. Bo gel öldür. Üstüne atlıyorum. Bo öldür beni. Bak gel öldür. Aha, öldürürüm bak. Öldürürler. Alıyorum. Max to the max. Oh, selam Max. Çat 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 çat. Birinci olurlar. Evet arkadaşlar, yarına kadar benim kanalıma geçersek Berkay kanalına özel video açacak. Rap şarkısı değil mi Berkay?
Hı.
Ama zaten ayna değil mi aboneliğiymiş?
Kanka onu bir videoya 1000 like gelsin. Ondan sonra yapalım.
Arkadaşlar eğer yarın Enes Turu geçemezsek kanalı kapatıyoruz.
Hayır. Hadi Eylül.
Dur Harram Popu'yu aldım. Alacağım gelirse. Harram Popu. Aa geldi. Videodayız, videodayız. Ya sohbeti açın.
Aynen Eylül ya.
Eylül aç ya.
Tamam.
Eylül attım. Attım bir. Attım iki. Attım üç Eylül, hadi bay bay.
Ya neden atıyorsun? Ya atmasana.
Ne?
Atma kanka. Niye atıyorsun? Sohbet zaten Eylül'le bizde sohbet var zaten. Ha. Kanka ne yaptın?
Kanka bir çık attı beni.
Dur kanka seni çağırıyorum.
Hemen ben çağırıyorum, kurdum bile.
Tamam.
Çıkın.
Çıktım.
Çıkmadınız hala.
Ben çıktım.
Usta bir çıktı, sen de çıktın. Videodayız ha. Yazayım şöyle şuraya da.
Oo kanka El Primo çıktı.
Ne?
El Primo çıktı kanka.
Ne? Bakacağım. El Primo çıktı.
Video.
El Primo.
Dördüncü son Ender El Primo. Helal bana.
Kullan.
Helal. Bunlara özelde bir çakam şunlara.
Bak çıktı şey ya. Harram Popi.
Horron Poppy.
Harram Popi. Usta bir ne yazıyor?
Ne yazıyorsun?
Belli mi? Ne?
Kanka boş ver. Kanka Horron Poppy gelmez o da ya, o gelmez. Çıkmış kanka zaten.
15 saniye içinde hazır vermeyeni atıyorum. 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 58, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Yanlış gitti mi? Eylül Türkçeyi unuttu arkadaşlar.
Ya bir sus Efe.
O yüzden bu videoya eksi bir katrilyon like atın. Aa, bot var yanımda. Sağ ol bot, teşekkür ederim.
Kanka.
Kutu için bebişim. Berkay, yanımda Eylül var. Öldüreceğim. Eylül gel bakayım. Hop, bakmış, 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 bakmış. Kanka 800 canı kaldı Eylül'ün. Aha aldılar. <laughs> Ah öldüm ya. Berkay intihar etsene.
Tamam ediyorum kanka hemen.
Arkadaşlar bu videoya like atmayı unutun. Desem yanılmayı unutmayın. Bol bol videolar atın. Sizi seviyoruz. Öbür videoda isminizin çıkmasını İstiyorsanız aşağı yoruma like attım, abone oldum yazsanız yeter. Görüşürüz. Ya Eylül ne yazıyorsun? Hala yazıyorsun ya.
Öldüm kanka. El ne yazıyorsun aynen ya.
Kanka dur başka bir şey oyun.
Çok yavaş.
Ne yazıyorsun Eylül?
Yazdım. Şey yanlış yazacak galiba.
Eylül atarım bir şey yazarsan 10 saniye içinde yazmanı bitirmezsen atarım. 10, 9, 8, 7. Yazdığım şey yanlış gitti. 15, 14, 13 attım 1, attım 2. Kanka biz şu anda şey Harran Poppy'yi bekleyeceğiz.
Ah o rampa bir ama. Ya kanka ben neden intihar ettim o zaman?
Hadi öl Harran Poppy. Yeee öldü. Ama takım arkadaşı da öldü herhalde. Gelecek şimdi. Ay geldi, hazırım Eylül.
Kanka dur.
Eylül 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 attım Eylül.
Kanka neden atıyorsun?
Sırf yazmasını bırakmasını için. Ha. Hazır verin hadi daha uşağım.
Kanka dur ya, bir şey yazıyorum.
Kanka şimdi iki kız konuşacak, iddiasına varım.
GRŞ diyor.
O ne?
Görüşürüz yani. Boş ver kanka.
Hadi Eylül ya. Üf, Eylül, Eylül.
Ya
Kanka atıyorum Eylül'ü.
Eylül hadi ya üf. Kanka tekrar çağır, tamam bitirdiydi. Tamam Eylül bir daha yazma.
Eğer bir daha yazdığını görürsem atarım.
Kanka şeyi.
Bak bu sefer gerçekten atarım.
Ya Eylül
Almam.
ya kanka. Arkadaşlar şunu videoya bir like atın lütfen ya.
Eylül atarım dediysem atarım. Atarım dediysem atarım.
Sinirlendirmeyin.
Eylül atarım dediysem atarım.
Eylül'ü gördüm.
O orta benim.
Orta benim. Orta benim kanka.
Tamam sen orada ortadayken bir gebersene içeride.
Geberir miyim hiç?
Kanka gel şunu alak.
Tamam.
Bak burada bir tane botçuk var. Bot bir. Bot usta bir. Bak bir kere 100 kere vurdum, bir kere isabet etti. Usta bir. Bot bir. Gel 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 gel.
<laughs> Kanka ortaya aldım şimdi sana.
Sen öldün.
Gel.
Hoppa.
Gel hoppası ne kanka, öldün zaten yani. Sıkıntı yok. Kanka. Öldün mü kanka? Öldün, çık. Eylül sen buraya gelsene, sana sürprizim var.
Maç gitti mi?
Yok kanka.
İkimizi de attım diyormuşum.
Oo Eylül almış. Gelsene bir de bana. Bir de bana gel. Bir de. <laughs> Bir de bana gel. Bir de bana gel. Allah'ım ya şuna giriyorum ben. Aa buradaymış. Kanka 1100 canım, 1001 canım kaldı. Dur.
Niye usta beni davetimi kabul etmiyor?
Eylül neden kabul etmiyorsun? Efe sana küsmüş o yüzden.
Küstüm. Arkadaşlıktan çıkartıyor. Kanka zaten sen bundan oynuyorsun. Usta bir geliyor musun? Oynayacağız. Gelmiyorsan çıkartıyorum arkadaşlıktan.
Ya Eylül ya bir videoyu daha. Arkadaşlar ya gıcıklık yapıyor işte. Gıcıklık yapıyor.
Kanka hangisi ona göre çıkartıp çıkartıyor.
Gıcıklık yapıyor arkadaşlar işte ya.
Arkadaşlar kaldırdım onu arkadaşlıktan.
Hadi ya kanka senin ha. Efe çağırsana ya. Düzgün.
Kanka daveti dinlemedi, oyuncu şu anda takım isteklerini kabul etmiyor diyor. Bir saattir çağırıyorum.
Bir de sen çağırabiliyor musun? Ha. Hadi Eylül. Eylül yazma yok.
Bir şey yazmayın zaten görüp konuşuyoruz arkadaş.
Kanka sessize aldım ben.
Yazmanıza ne gerek var?
Sessize aldım ben.
Orta benim, easy to win.
Ortada o kadar çok şey yok ki kanka.
Kanka yanımda Botus'ta bir var.
<laughs> Kanka Batista bir ne ya?
Bak Botus'ta bir yanımda iki tane yükü var hatta. Botus'ta bir. Kanka daha ya ayıp oluyor, ayıp oluyor, ayıp oluyor kanka. Arkadaşlar görüyorsunuz böyle bir arkadaş. Bunlarla video çekmeyin. Bunun videosunu izlemeyin. İzleyin.
Arkadaşlar ayıp oluyor ama ne izlememesi ya arkadaşlar, dinlemeyin siz onu. Kanka neden takımdan attın beni? Ayıp kanka ya.
Bununla kızın izlemeyin videosunu. Abonelikten çıkın.
Çıkmayın kanka, çıkmayın. Arkadaşlar ya işte mızıkçılık yapıyor. Oynamayacaksan kanka, oynayamıyorsan yani.
Oh, yanında bot 1 var. Bot 2 var.
Öldüm kanka. Ölmedim. Arkadaşlar bağlantı kesildi galiba Efe'nin.
Bekletmeye alıyorum seni. Bye.
Arkadaşlar işte gıcıklık deme, görüyorsunuz. Gıcıklık.
Arkadaşlar Berkay'a sakın abone olmayın. Like da atmayın. Berkay beni nasıl beklet?
İşim var, işim var. Kanka bitti benim maç. Şimdi. Kanka beni çağırsana ya.
Eğer bu videoyu atarsan sana telif atarım sana.
Kime?
Sana.
Neden?
Öyle bir hakkım var, benim videosunu aldı ben istemiyordum diye.
Tamam kanka.
Telif hakkımı kullanacağım. 19-19'da siz çıkacağınız mı şeye? Balkonlara.
Bilmem ki kanka. Baba 19.19'da balkonlara çıkacağız mı?
Ne?
19.19'da balkonlara çıkacak mıyız?
Bilmiyorum vallahi, çıkar belki. Çıkar, niye çıkmıyor?
Kanka bizim evde hoparlör var. Biz hoparlörü dışarıya koyacağız hoparlörü. Böyle bir basacağız sesi. Kanka sen beni kabul etmedin. Çıktın hemen.
Ha tamam. Kanka sen beni çıkardın ya. Eylül'de kanka sen çıktın ya. Kanka bunlar troll içinse. Kanka gerçek ya, kasak şimdi de. Ben seni çağırıyorum kanka. Sen savaşıyormuşsun. Ben şimdi gerçek oynayayım kanka. Savaş topu girmeyeyim. Ya da savaş topu gireyim. Evet arkadaşlar, şimdi Admin Efe oynadığı için ben de oynamak zorunda kaldım. Gerçek mi bu? Aferin çocuğum sana. Yendik ya. Bunlar kolay, basit bunlar ya. Aynen. Bu kadar. Efe sen geliyorsun. Senin sesin duyulmuyor. Ve 1-0 değil. Ya nasıl bir adamsınız siz ya? Hiç atamıyorsunuz var ya.
Atarsın.